Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bu videomuzda yanımda kuzenim var. Kuzenimin adı Elvin, benim adım da Zafer. Neyse boşver. Ee, şimdi arkadaşlar yapacağımız şeyi anlatayım. Taş kağıt makas oynayacağız. Mesela taş kağıt makas yaptım, ben kazandım. Bu yaptım. Tek bir el oynayacağız. Beş kere yapacağız. En fazla yapabilen, kazanabilen, kazanan kaybedene bir ceza verecek. Bu cezada öyle işte. Anladınız. Böyle bir şey yapacağız. Şimdi başlayalım isterseniz. Anlamışsınızdır. Anlamazsanız da zaten alttan linkini bıraktım. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Ye, bir. Taş. Bir dakika.
Ne oldu?
Ee, bir dakika arkadaşlar hemen. Arkadaşlar unuttuğumuz bir şey ayarladık. Onu da söyleyelim. Mesela ikimiz de taş yaptık. Taş yaptığımızda ikimiz de
saymayacağız.
Evet. Ama gene de beş taneden eksiltmiş olacağız değil mi?
Aha.
Öyle yapacağız. Hadi başlayalım.
Üç tane oldu.
Evet, ta. Üç tane değil, iki tane oldu. Neyse yeniden başlayalım.
Evet.
Arkadaşlar <laughs> taş, kağıt, makas. Bir sıfır. Taş, kağıt, makas. iki, bir bir. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Son bir tane. Taş, kağıt, makas. Ay bu. Ben üç kere kazandım.
Hayır, sen iki kere kazandın, ben de iki kere kazandım. O zaman son bir tur.
Evet, son bir tane. Evet, son bir tur dedim, bir tane oynayacağız.
Evet.
Taş, kağıt, makas. Kazandı. Ceza.
Ben kazandım.
Arkadaşlar cezayı ayarlayıp.
Evet. Arkadaşlar cezayı bulduk.
Ama çok kolay. İlk el olduğu için kolay oldu. Koltuğu yapacağız. Şöyle ayarlayayım.
Koltuk.
Hadi.
Tamam.
Yeniden.
Hadi.
Taş, kağıt, makas. Bir sıfır.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Ta son.
Taş, kağıt, makas.
Bir el daha oynayacağız. Çünkü eşit oldu. Bir bir oldu galiba.
Evet, Taş, kağıt,
evet öyle oldu. makas. Ye, ben yaptım. Cezayı ayarlayıp geliyoruz. Arkadaşlar çok güzel. Bunun bu uzatmak istiyor saçını. Ama biz ne yapacağız? Saçını ucundan keseceğiz.
Ama az Şey, az
Ya ilk olduğu için az keseceğiz. Belki ileride şöyle.
Allah Allah.
<laughs> Şaka şaka tamam.
Ben, ben keseceğim.
Ha, ben keseceğim.
Ya, ama
ya cezayı ben buldum. Kesiyorum arkadaşlar.
Hayır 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 kesme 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 kesme.
Gitti. Daha kesilmedi lan.
Neydi? Yamuk kesme. Yamuk kestin.
Bakın. <laughs> Ben arkadaşlar bunu çöpe atıp geliyorum.
Aynen aynen.
Ha, çek şu an. Evet arkadaşlar.
Gitti saçlarım.
Azıcık gitti.
Ay gitti ama gitti.
Tamam hadi yeniden.
İşte düzgün kesme.
Bak şey yapalım. Hmm, sen kaç tane beş tane oynamamı say, ben de kaç kaç olduğunu sayayım.
Tamam.
Hadi. Taş, kağıt, makas. Bir, taş, kağıt, makas.
Sıfır.
Taş, kağıt, makas. İki, bir. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Dört, bu son. Hayır ben kazandım. Ben kazandım.
Cezayı ayarlayıp geliyor. Arkadaşlar bu benim saçım kesikmiş de benim saçım yok ki.
<laughs> Saçım yok ki.
Bir ayarlayıp geliyor.
Elini aç.
Arkadaşlar şu ucundan.
Elini aç.
Getir.
Kesiliyor.
Çok ucundan.
Vallahi.
Çok kesersen küserim, yemeyeceğim.
Bir dakika. Olmuyor ki. Kesilmiyor.
Bak ta şuraya kadar getireceğim.
Tamam.
Sakın acıtma. Sakın çok kesme.
Çok acıyacak. Allah çok gidiyordu. Ama kesmedim daha. Ya da ya senin saçın gelmiyor ki.
Dedim sana. Kesildi mi?
Hayır. Olmuyor ki. Başka bir şey ayarlıyoruz.
Hehe. Arkadaşlar bulduk. Ay pardon, elim geldi.
Ben tutayım.
Kapıyı açacağım. Bu nasıl ceza? Camımı tahtayı.
Cama.
Hangisi? Cam mı?
Bunu.
Tamam bitti.
Ay elim geliyormuş, özür dilerim. Yapma. Çok özür dilerim.
Lan şu elini yapıp durma, video kötü oluyor.
Kendi videosu olunca tabii. Yap. Tamam.
Neyse.
Evet hadi.
Üçüncü turdayız. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt,
Taş, kağıt, makas.
taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Makas. Kaç, kaç tane oldu?
<laughs> Dört tane oldu. Taş, kağıt, makas. Ben kazandım. <laughs> Cezayı belirleyip geliyor.
Arkadaşlar ceza bulduk. Şu anda telefonunu getiriyor. Telefondan tanıdık birini arayıp kapatacağım. Alo deyip kapatacağım. O da Elvin'in annesi, yani benim halam oluyor. O da kuzenim olunca yani yani geliyor işte. Hmm, nasıl bir güzellik. İnşallah videoyu da sevmişsinizdir.
Zafer şey diyeceksin bak.
Ne?
Geliyor.
Alo, alo, şşt, buradayım. Tamam mı?
O çok o am- Tamam hadi.
Annem, annem ya dedeme yapalım.
Tamam o da olur.
Tamam dedem.
İlla bir olacak da yabancı olmasın daha iyi.
Dilara'ya yaptırayım mı?
Ya bir git.
Tamam tamam.
Dilara da bunun arkadaşı.
Hadi. Açarsa.
Hoparlörü açayım. Açık.
İnşallah açar, inşallah açar.
Açmazsa başka. Alo dede, ne yapıyorsun? İyi misin? Ana ba bay bay.
<laughs>
Bekleyin. Aradık. Uf ya.
Ondan sonra tabii dedem, e, dedem yeniden aradı.
Özür diledim. Dedem tabii büyük saygısızlık olur arayıp kapatmak.
Dedem şey diyor, neden kapattınız ya?
Neyse. Arkadaşlar burada buradaki videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Daha çok kuzenimle video falan isterseniz kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek Evet, nasıl videolar istediğinizi de yorumlara yazın.
Yorum yapmayı da. Görüşürüz.
Hoşçakalın. Bay bay.